Benimle gelin.
Hocam o çok çakma oldu ya.
Bilim camiasının en ünlü isimlerinden bir tanesi. Çoğu bilim insanının olmak istediği adam. Muhteşem buluşlara sahip, teoriler yazmış, makaleler yazmış. Harika bir beyin. Kim? Yakaladın mı?
Kim hocam?
Albert Einstein. Bilir misin Albert Einstein? Kimdir?
İşte hocam ne bilirim? Yani atomu parçalamış. Diliyle diline gösterdiği bir fotoğrafı var. İşte fizik müzik.
Bu kadar.
Ya işte eskilerin Elon Musk'ı gibi bir şey yani.
Ya bir dakika, Elon Musk olayı göreceli şimdi. Yani bir Elon Musk Einstein'ın yanına yaklaşamaz lütfen yani.
Yok ben popülerlik ve işte o bilimdi uzaydı o açıdan kıyasladım.
Bence değil. Einstein ütopik, çok bambaşka bir düzey. Einstein kıyaslanacak bir adam bile değil.
Ya ben yine popülerlik açısından bahsediyorum ama neyse tamam hocam sizdeyiz. Frekans sizde.
Tamam, ben frekans bende. Gönder bana frekansı.
Dur yapamadım. Ha, tamam.
Sevgili izleyiciler, bizim bildiğimiz üzere Albert Einstein bir Yahudi ailenin çocuğu. Babası aslen zengin, yani öyle bir fakir ailenin çocuğu falan değil. Babasının o dönemde gaz yağından elektriğe doğru geçtiği dönemlerde babasının kurmuş olduğu elektrik fabrikalarıyla beraber ne yapmış? Maddi zenginliğe ulaşmış bir aile. Baba zehir gibi, anne de üst düzey zehir gibi. Einstein'ı doğru bir şekilde yönlendiriyorlar. Yani zengin ailenin zengin çocuğu. Einstein'ın fikirlerinin ortaya çıktığı beş altı yaşlarında bir olay oluyor. Einstein hastalanıyor. Hep olur ya bilim camiasında bir hastalık veyahut da bir ajitasyon olayı, değil mi yönetmenim?
Bir zengin bebesi gibi bir imaj çizdiniz hocam.
Çizdim evet, çünkü zengin bebesi, babası çok zengin.
<laughs>
Çocuğuna bir hediye veriyor. Hediye ne? Pusula. Pusulayı alan Albert Einstein pusulayı inceliyor, bir bakıyor. Aa, pusula kendiliğinden hareket ediyor, dönüyor. Nereye hareket ederse, elime bu arada pusula koy güzel olur. E, nereye hareket ettirirse pusula kuzeyi gösteriyor. Ve bu burada bir çekim gücünün oluştuğu ve burada bir şeyin bunu hareket ettirdiğini düşünen Albert Einstein daha kaç yaşında? beş yaşlarında. beş yaşında ben ne düşünüyordum acaba? Ee, bilim meraklısı, araştırmaları çok seviyor ve pusulayı kafaya takmış durumda. Gidiyor geliyor pusula ile ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor. Elinden pusulayı düşürmüyor. Okula gidiyor on yaşları civarında. on yaşlarında dersler kötü. Adam manyak kırık yani. O dönemden beri kırık oldu. Niye? İstediği dersleri başarılı. Bu arada matematiği falan çok üst düzey. İstediği derslere başarılı. Ders seçiyor kendisine göre. Diğer derslerde kötü. Okula gitmek istemiyor. Okula gitmek o yaşta bile onun için zaman kaybı. Ve bunun üzerine öyle annesinin babasının itilemesiyle beraber liseye kadar geliyor. Ve orada Einstein döneminin, döneminin yaşanmayacak bir hastalığına yakalanıyor. Ne? Depresyon.
Nasıl ya? Einstein depresyona girer mi? Değil mi? Einstein dediğimiz adamın çocukluğu, gençliği, yaşlılığı. Einstein'ı biz yaşlılığı olarak tanıyoruz. Muhteşem adam, muhteşem beyin. O hastalanamaz, o depresyona giremez, o tuvalete çıkamaz. O insan değil, o makine değil mi? Değil. O da insan. Niye depresyona giriyor biliyor musunuz? Babası işleri büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. Ailesini toplayıp Zürih'e gitmek zorunda kalıyor. Einstein de mutlu, ortam değiştirecek ve Almanya'da yeni yeni bir ayaklanma, bir savaşa hazırlık, askerlik durumu ve bundan kaçıyor bir nevi aile. Ve Einstein tam gideceğini düşündüğünde Einstein'a diyorlar ki sen gelmiyorsun. Adam yıkılıyor. Niye gelmiyorum? Çünkü senin bir lise eğitimin var. Lise eğitimi bitirmen lazım. Ya Einstein okula gitmek istemiyor ki. Adamın zaten okulla alakası yok. Adamın zaten farklı bir kafa, bir düşüncesi var. Ama ailesi ne yapıyor? Einstein'ı okula bıraksın diye lise sıralarında ne yapıyor? Almanya'da bırakıyor. Aile atlıyor gidiyor Zürih'e. Evet, şu ana kadar nasıl?
Şu ana kadar iyi.
Ben de beğendim.
Ama çok bağırıyorsun. O kadar bağırma.
Ne yapayım, kaptırdım kendimi.
Oh.
Einstein deyince akan sular duruyor. Yani çok muhteşem bir adam ya. Neyse hadi döndür.
Tamam.
Evet, Einstein ne yapıyor? Depresyona giriyor. Anne yok, baba yok, yemek yok. Ne yapacak bu adam ya? Ya yemek yok dediğim aç değil yani ama e, zaten okula gitmek istemiyor. Arkadaşlarıyla beraber olmak istemiyor. Depresyona giriyor. Ve depresyon sonucunda da bizim Einstein'ımız ailesine bir mektup yazıyor. Ben iyi değilim, depresyona girdim, kendimi kötü hissediyorum. Ailesi bunu yanına Zürih'e aldırıyor. Ve
Hocam haksız da değilmiş ya. Yani siz apar topar gidip çocuğu böyle <laughs> yetim gibi <laughs> yani böyle peçete gibi fırlatmışlar çocuğu orada.
<laughs> çocuk, değil mi? Çocuk yalnız kalmış yani. Zaten ortamdan memnun değil. Zaten ortamı sevmiyor. Zaten savaş çıkıyor yani. Ben düşünüyorum da şu an savaş olan bir durumda kendi çocuğumu yalnız başına lise sıralarına bırakır mıydım? Bilmiyorum. O dönemin adamları farklı olabiliyor.
Hocam bana <laughs> bahane gibi geldi.
<laughs> Kurtulmak için göndermişler.
Sevmiyor büyük ihtimalle oğlunu. Yani bırakmışlar.
<laughs> Bırakmışlar değil mi? Devam edelim. En büyük hobilerinden bir tanesi bisiklete binmek, doğaya çıkmak. Bisiklet kullanırken, doğada yürürken hayal kurmak. Adamın hayaline bak. Yani bizim bildiğimiz Einstein bilimsel çalışmaların beyni. Adam bisiklet sürüyor, keman çalıyor, doğada yürüyüş yapıyor ve hayal kuruyor. En büyük hobisi bu. Her neyse babası diyor ki oğlum sen manyak mısın? Aylak aylak ortalıkta geziyorsun. Böyle olmaz. Seni ben Zürih'in bir tane lisesine yazdıracağım. Einstein zaten okula gitmek istemiyor. Babasının isteği üzerine mecburiyetten okula gidiyor ama çok isteksiz. Okula bir giriyor. Okulun büyük bir fizik laboratuvarı var. Orada fizik laboratuvarına aşık oluyor ve liseyi oradan bitiriyor. Bir şey daha istiyorum senden. Elimin burasına liseden mezun oldukları bir tane fotoğraf var. Arkadaşların hepsi farklı yöne bakıyor. Onu da koyar mısın? Evet, liseden mezun oluyor. Şimdi üniversiteye gidecek. Enstitü araştırmaları içerisinde bir tane kendine uygun enstitü buluyor. Ama not ortalaması iyi değil ki. Üst düzey bir enstitü de değil. Her neyse orada derslere başlıyor. Einstein'ın sorunu üniversitede de enstitüde de devam ediyor. Neydi sorun? Derslere gitmiyor. Odeon denilen bir kafe var. Arkadaşları toplanıyorlar. Orada sohbet, muhabbet, gırgır şamata yapıyor. Bilimsel sohbetler ediyor. Ve, ve, ve ömrünü daha sonra bağlayacağı, aşık olduğu, ilk görüşte aşkın Alevlendiği, uğruna şiirler, mektuplar yazdığı Mileva.
Hocam bu senaryo bana niye çok tanıdık geliyor ya?
Niye?
Ya çok tanıdık bir senaryo geliyor bana. Evet, devam edelim.
Bu benim senaryom değil yani. <laughs>
Yok hani bu genel işte okula gitmiyor, böyle kafelere takılıyor.
Değil mi? Bir serseri çocuk. Ama Einstein hala öyle bir Einstein değil.
Gençliğimde Einstein geliyor hocam.
Her neyse Mileva. Mileva ile mektuplaşıyorlar. Mileva'ya ilanı aşklar ediyor. Ya sen Einstein'dan bekler misin? Herkesin aklında Einstein gece gündüz oturmuş, teori yazmış, kağıtlara bürünmüş. Ölürken bile, ölürken bile son dakikalarına kadar elinde kalem, e, teori yazmaya devam eden bir adam. Böyle bir adam aşk mektupları yazmış lise çağlarında, üniversite çağlarında.
Parçalanan sadece atom değil, kalbimde.
Atom değil, kalp. Ah Einstein. Her neyse, Einstein'ın aşık olduğu Mileva'dan biraz bahsetmek istiyorum. O dönemde kadınların okuması zaten büyük bir sıkıntı. Macar asıllı, evet Macar asıllı. Ülkesi buna destek veriyor, burslar veriyor, para veriyor. Okuması için Zürih'e gönderiyorlar. Hep sınıflarda erkeklerle beraber okuyan bir kadın. O dönemde okumaya, yani bilimsel camiada erkeklerin söz hakkı çok fazla. Kadınlar ortalıkta yok. Mileva'nın da en büyük hayali bu camiadaki bu yapıyı kırmak, bilimin içerisine kadınları da katmak. Yani muhteşem. Zaten Einstein'a da böyle bir kadın yakışmaz mıydı?
Yakışırdı hocam, kıymetini bilmiş mi?
Anlatacağım. Bizim Mileva, ah Mileva. Her neyse. Einstein o dönemde üniversite sıralarında sürekli ders seçiyor. İstediği e, notları alamıyor. Ortalaması düşük ve sürekli hocalarla takışıyor. Neyse, ailesine geliyor, Mileva'dan bahsediyor. Aşık olduğundan, evlenmek istediğinden bahsediyor. Annesi Mileva'yı kabul etmiyor. Türk filmine döndü ortalık ya.
Fabrikatör bir baba, serseri bir çocuk, zeki ama çalışmıyor, bir kıza aşık oldu, annesi kabul etmiyor.
Evet. Etmiyor yani.
Evet, yani.
Neye gidiyor bu olay? Gerçekte Türk filmi böyle olsa deriz ki kurgu var. Annesini anlatıyor. Annesi diyor ki sen manyak mısın? Bu kadın okumuş. Özgür ruh. Bu kadın sana yemek yapmaz, ütünü yapmaz, yemeğini yedirmez, çocuğuna bakmaz. Bu kadınla evlenirsen sana sütümü haram ediyorum diyor. Olaya bak, Türk filmi ya.
Süt diyor mu sütün?
Diyor diyor evet. Sütünü sana haram ediyorum diyor. Her neyse, bunun üzerine tabii ki de Albert Einstein hayır ben evleneceğim diye tutturuyor tutturuyor ama tabii ki de aile buna tamamen karşı. O dönemde Mileva'nın da dersleri iyi gitmiyor. Çünkü aşklar, ne bileyim Einstein'la yaşadıkları işte iyi gitmeyen bir süreç notlarına yansıyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi hocam?
Hatta evet.
Kesin Einstein Mileva'nın notlarını çalıyordur.
Yok be ya. Umursamadığı derslerde var ya, bir tane kankası var. Çok iyi bir kanka bunlar. E, onun notlarıyla çalışıyor. Onun notları sayesinde geçiyor. Derse gitmiyor ki adam. Derse gitmiyor. Adam dersi yok, görmemiş. Sadece o notları alıyor derse gidenlerden. O notlarla çalışıp sınava girip bir şekilde geçiyor.
Bence Mila, Mileva'ydı değil mi?
Hı.
Mileva'yı da bu şekilde sömürdü hocam. Mileva'nın derslerinin kötü gitmesinin sebebi ekstra Einstein yerine de çalışması. Bu da benim iddiam.
Yok artık.
Bu da benim bir teorim.
Annesi diyor ki ne oldu senin Mileva'na? Notlar da kötü, hayırdır? Notlar istediği kadar kötü olsun, istediği kadar sınıfta kalsın. Mileva benim karım olarak kalacak diyor. Ve annesiyle böyle bir sürtüşmeleri var. Yani bilmiyorum, anne istemiyor kadını. Çok acı. Bir gün gene Mileva'yla bir tane göl kenarında buluşuyor bunlar. Evlenme teklif edecek Einstein'a bak sen. O gece e, bir otelde kalaraktan e, Bazı biyolojik olayları tetikletiyorlar ve Mileva hamile kalıyor. Bu gerçek bir olay. Düşünsene, Einstein üniversiteden mezun olmuş. Parası ya baba tarafından veriliyor ama işi yok. Annesi evleneceği kadını istemiyor ve bunun üzerine kadın hamile. Ne yapacak? Tabii ki de Mileva Macaristan'a geri dönüyor. Çocuğunu orada doğuruyor. Einstein'la mektuplaşmaları var. Mektuplaşmaların bir tanesinde Einstein çocuğu kabul etmiyor. İstemiyorum çocuğu diyor yani. Adam duygusuz la. Bizim duygulu adama bak ne hale geldi. Aşk mektupları yazan, kadın için ölen adam yani çocuğunu istemiyor. Bu duruma kadar gelmiş durumda. Daha sonra çocuğu hakkında Liza'ydı yanlış hatırlamıyorsam. İlk çocuğu. Çocuğu hakkında mektuplaşmalarda çok bir şey ortalıkta yok. Öldü diye aksediliyor. Ve daha sonra babası bir gün ölüm döşeğindeyken Albert Einstein babasının yanına gidiyor ve Mileva olayını konuşuyorlar. Einstein'ın babası Mileva ile evlenmesine izin veriyor. Gene bak filmin kurgusu geliyor, iyi izle. İzin verdikten yetmiş iki saat sonra baba ölüyor.
<laughs>
Olaya bak yani. Tövbe yarabbim. Her neyse babasının ricası üzerine Mileva tekrardan Macaristan'dan Zürih'e geliyor ve Mileva'yla o muhteşem aşk, evlilik yaşanıyor. Kes, bir anda olan bir olay değil.
Sesin çok düşük gelir burada.
Neyse dur bak sen olayı dinle. Moda girince zaten şey yaparım. Diyor ki Amerika'da işte ulan diyor Almanlar diyor atomu parçalayacak diyor. Buldular neredeyse diyor. E diyor bu Almanların diyor parçalamasından önce bizim de bunu parçalamamız lazım diyor Amerikalılar. Bu diyor ki Einstein ben bu işe girmem diyor. Bu atom parçalamada ben yokum diyor. Sonra diyorlar ki peki bu atom parçalamasını Naziler bulursa Almanya'da senin arkadaşların var, ailelerin var, işte bir sürü çevren var. E bunu ne yapacaklar? Kullanacaklar. Onların ölmesini mi istiyorsun diyorlar. Sonra Albert Einstein duruyor, düşünüyor. Haklısınız diyor. O mektubun altına imzasını atıyor ve gidiyorlar atom parçalıyorlar. Manyak.
En iyi ben parçalarım. Tam Türk filmi.
Hakikaten Türk filmi. <laughs> Şaka gibi ya.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Dur bir dakika abi.
Kahveni geri öbür tarafa doğru.
Nerede kaldık?
Nerede kaldık?
Ha, iş yerinde, patent ofisinde.
Tamam patent. üç, iki, bir.
Evet, şimdi ne oluyor? Biraz daha devam edelim. Einstein'la çok yakın arkadaşı bir iş buluyor. Ya adam üniversitelere başvurmuş. Hiçbir üniversite bunları yanında görmek istemiyor. Niye? Çünkü üniversiteden mezun olurken hocası buna kötü referans oluyor. Bu dik başlı, bu söz dinlemez. Bundan kaynaklı Albert'ı kimse yanında asistan olarak almak istemiyor. Babası o dönemin çok ünlü bir zengin adamı olmasına rağmen mektuplar yazıyor, dilek şeyler yazıyor, referans mektupları yazıyor, üniversitelere başvuruyor. Oğlumu işe alın diye. Her neyse patent firmasında işe başlıyor. Patent firmasındaki işi aslında ilk başlangıçları sevmiyor. Bir bakıyor patent firmasında bir sürü zamanı var. Zamanıyla beraber ne yapıyor? Oturuyor, makaleler yazıyor. Oturuyor, e, ne bileyim hipotezler kuruyor. Kendi kendine düşünecek zamanı var. Bir sürü zamanı var. Teoriler uyduruyor. Zaten başladığı, o teorilerin başladığı, birbirini tetiklediği, hırslandığı, gece gündüz yazdığı teorileri patent firmasında yazıyor. İlk başlangıçta çıkardığı makaleler, bu kim lan? Bir manyağın bir tanesi. İşte bizim fikirlerimizin tam tersine fikirler yazmış diyor bilim camiası.
Hocam o da çok enteresan değil mi ya? Patent ya çalışırken şey düşünüyor böyle. Fizik düşünüyor, atom düşünüyor. Adamın biri geliyor diyor ki ben delikli kaşık icat ettim diyor. Bunun patenti için imzalayabilir misin?
Değil mi, değil mi? <laughs> Bizim Einstein o dönem ufak ufak bir tepki çekmeye başlıyor. Herkes merak ediyor. Diyorlar ki işte günün popüler adamı işte iki tane makale yazar. Kimse ciddiye almıyor. Einstein her teoride böyle onların hipotezlerini, onların teorilerini tam zıt yıkıyor ortalığı. Newton'un bile bulamadığı bazı çalışmalarda teoriler yazarak Newton'un bile eksik sonunu getiremediği teorileri Einstein oturduğu yerde yazarak buluyor. O dönemde, o dönemde patlıyor. Onu yanına asistan olarak almayanlar bile Einstein'ın patent firmasını görmeye geliyor. Olaya bakar mısın? Ben size yalvardım yanıma yanınızda geleyim çalışayım bana bir şey öğretin diye. Ama adamlar ne yapıyor? O makalelerden, o çalışmalardan sonra Einstein'ın yanına sen kimsin deyip şeye geliyor böyle e, tanışmaya geliyorlar.
Hocam şu anda gözümde bir zamanlar der böyle koltuğa döner.
Fakir ama gururlu bir çocuk vardı.
Ze- zengin ama işte sorumsuz bir çocuk vardı kapı.
İşte o benim <laughs> diyor. Tabii bu sırada evliliğinden de bahsetmek istiyorum. Mileva ile muhteşem bir e, aşkla evlenen bizim Einstein eve gitmek kafayı bozmuş, tırlatmış. Gece gündüz yazılar yazıyor. Mileva'nın ikinci çocuğu oluyor Hans Albert. Üçüncü çocuğu oluyor. Evle ilgisi olmayan Albert Einstein bütün yükü kadına bırakmış. Kadının en büyük hayali hür gezmek, hür olmak, e, kadın fizikçi olmak, bilim dünyasındaki erkeklerin yanında kadının da hükmünün olduğunu göstermek. Ama kadın, kadın zavallı Einstein yüzünden, baskılanma yüzünden evden dışarı çıkamayan, ev temizliği yapan, Einstein'ın arkasını toplayan hizmetçiye dönüyor ya. Ve kadın artık psikolojikmen böyle kendini çok kötü hissediyor, yıpranmış hissediyor ve o dönem Einstein yazılarını yazmaya devam ediyor. Arkadaşlarıyla doğa yürüyüşlerine gidiyor. Keman çalmaya devam ediyor. Zaten en büyük aşkı keman. Yani adam müzikle uğraşınca mutlu oluyor. O dönem yıpranan bizim Mileva, Einstein'a sürekli kavgalar, evde huzursuzluklar çıkmaya başlıyor. Erkek milleti tabii bu durumda ne yapar? Allah hepsinin topuna kibrit suyu. Kuzeni, kendi kuzeni Elsa'yla mektuplaşmaya başlıyor. Aşk mektubu. Lan Einstein, sen kendi ailene o aşk mektuplarını yazmaya devam etseydin Mileva ile evliliğin yürüyecek. Bir çocuğun öldü, iki çocuğun kalmış. Evine git, ekmek götür, iki sohbet et. Evinle beraber iki muhabbet et. Aile birliğini kur, devam ettir. Tamam bilim bilim diyorsun, hadi onu da anladık. Elsa nereden çıktı Einstein? Bir de kuzenin yani. Neyse, sinirlendim, burayı kesebilirsin. Daha sonra e, bizim Einstein buldukları teorilerle beraber patlıyor, patlıyor, patlıyor. İşte çok ünlü bir Almanya'da bulunan Münih Üniversitesi'nden davet alıyor. Orada araştırmacı, orada profesör olarak işe başlıyor. Ailesini topluyor. Mileva'yı, çocukları, her şeyi topluyor. Geliyor Almanya'ya. Tabii bu Almanya'ya geliyor ama buradaki bilim olaylarına devam eden bizim Einstein evi ihmal etmeye devam ediyor. Mileva'nın düşüncesi, yeni bir sayfa açtık, mutlu olacağız, yeni bir düzen, istediği başarıları elde etti, çok popüler, kimsenin bulamadıklarını bulmuş. Tamam artık evine döner, eviyle ilgilenir diyor ama bizim Einstein manyak, devam ediyor çalışmalara. Yani herkesin tamam yetti, burada durman lazım. Senin ömrün bu kadardı. Bundan sonrası artık senin rahat yaşayacağın zaman diye düşündüğü zaman bile Einstein teori yazmaya devam ediyor. Ve Mileva bunu üç ay sonra terk ediyor.
Hocam o kapıdan bir kere girmiş.
Evet.
Daha da çıkış olmaz.
Sonra diyor ki ben kendime yemeğimi yapacak, kıyafetlerimi ütüleyecek, temizleyecek, özel bakım ihtiyaçlarımı karşılayacak, kafamı ütülemeyecek. Ya bildiğin hizmetçi tarzında bir eş adayı. Kim? Elsa. Daha önce mektuplaştığı, işte flörtlediği Elsa'yla evleniyor. Boşandıktan sonra evleniyor. Mileva onu boşuyor. Ah Einstein ah. Neyse bir olaydan daha bahsedeceğim, artık kısa keseceğim. Einstein'ın bu olaylar aklıma geldikçe canım sıkılıyor.
E, finale gelelim hocam.
Finale gelelim. Ölümü. Acı son. Her canlı doğar, büyür, zirveyi yaşar. Mutluluğu ve mutsuzluğu tamamen ona bağlı, umurumuzda değil. Ve ölür. Ölüm noktası acı. Diyor ki vasiyeti üzerine. Benim bütün bedenimi yakacaksınız. Bizim Einstein öldükten sonra ölürken bile e, not defterlerini böyle şey yapmaya çalışıyor, yazmaya çalışıyor. Doktorun bir tanesi Einstein'ın beynini çıkarıyor. Bu gerçekten hikaye değil. Bu gerçek bir olay. Beynini iki yüz kırk parçaya bölüyor. Olaya bakar mısın? Beyni incelendiğinde Einstein'ın normal senin benim izleyicilerin beyniyle aynı boyda olduğu, sadece bunların kıvrımlarının çok olduğu görülüyor. Ve bu iki yüz kırk parça içerisinde incelemeler sonucunda algılama gücünün yüksek olduğu frontal lob diyorum ben buna. Frontal lob da normal bir insandan daha büyük olduğu rast. Acaba ben bunu da geçen arkadaşlarla sohbet ederken bu olayı anlattım. Ee, arkadaşlardan bir tanesi şey dedi. Hocam dedi, acaba çok düşünmekten, çok çalışmaktan oradaki frontal lob gelişmiş ve büyümüş olamaz mı? Doğuştan büyük gelmeyip çalışmaları sonucunda büyümüş olamaz mı? Evet, olabilir. Bu da güzel bir yorumdu. Bunu da sizlere eklemek istedim. Daha sonra F B I ajanları gibi doktorun evi basılıyor. Doktorun evi basıldıktan sonra Einstein'ın beyni bulunuyor. Beyni toplanıyor ve beyni şu an Amerika'da bir müzede sergileniyor. Beynin üçte birim desem, dörtte birim desem yok. Adam diğer doktor arkadaşlarına dağıtmış. Herkes de işten kovulacak korkusuyla Einstein'ın beyninin parçası bizde demeye de korkuyorlar. Bunu ne yapıyorlar? Saklıyorlar. Şu an Einstein'ın beyninin belli bölümü o müzede sergilenmiyor. Ortalıkta yok. Evet, benim aktaracaklarım bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Hocam Türk filmi olsaydı ismi ne olurdu?
Hızdır abi.
Ayberk Erişten'in ızdırabı. Aynen.
Aynen, aynen. Şimdi bir öneri yapıyoruz ya genellikle. Çünkü önerim bir müzik olsun. Şimdi sevgili yönetmenim senden de ricam. Bu olay biterken alttan da müziği vermen. Evet.
Ey gidi Einstein.
Ey gidi Einstein.
Atomu parçala, kendin parçalan, beynin parçalansın.
Hakikaten ya. Neyse artık sözün bittiği yerdeyiz.
Sözüm.
Farkındaysan yönetmenim özel makaleleri yazdıkları, herkesin o konuştukları hipotezleri falan onlara girmedik. Biraz daha magazinsel boyutta konuşmak istedik.
Ya M C kare işte yani.
E eşittir M C kare. O kadar basit bir şey değil ama.
Ya kü-, kütlen yoksa ışık hızına ulaşırsın. Kütlen varsa ışık hızına ulaşamazsın falan filan.
Peki. Fizik bu kadar basit değil. Sevgili izleyiciler, bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kaan güzel mi?
Güzeldi.
Kuantum Da.
Hayır ya, o şarkı o değil.
Tam şarkı çalıyor zaten.
Var da. Evde çoluk çocuk bekliyor. Einstein gibi olmayalım. Yuvamızı yıkmayalım.
Ya.
Ya. Ünlü, popüler, muhteşem, zengin babanın zengin şımarık oğlu. Ama mutluluk yok.
Sıfır.
Ama düşünsene, kime göre mutluluk yok? Belki o bundan mutluydu.
Mutlu ya da bu mutsuzluktan bir zevk alıyordu, bilemeyiz.
Belki.
Ben sana göre mutsuz, adama göre belki mutlu.
Ha? Adam belki zirvede bunu yaşamak istiyor.
Yani hayal ettiği şey odur yani.
Ya zaten şey diyor, ben bir aile babası değilim diyor. Bunu her zaman söylüyor.
Fikir babasıyım diyor.
Hakikaten fikir babası.
Fikir babası.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Bu bir roman, başrolde sen, ben bir figüran. Hem yazdın hem oynadın, hem beni oynattın. Ben saf bir aşık rolünde, sen ise arzularının peşinde. Ne kadar aldandım, üzgünüm ama üzgünüm. Sadece boşa harcanan zamana üzgünüm. Ne kadar aldandım, üzgünüm ama üzgünüm. Sadece boşa geçen zamana üzgünüm.